Hadi bakalım Dilşah Hanım.
Perşembe gününde çeşme başında gözüm. Bir ala göz, bir ala göz hanıma düştü. Kaşın oynattı gözünde güldü gülen de kadası canıma düştü. El eskerem, kar derdi de kanlıyam. Ah, el eskerem, kar derdi de kanlıyam. Hanım sen dertlisen, hanım sen dertlisen ben yaralıyam. Dedi nişanlıyam, dedi nişanlıyam, özgem alıyam. Kırıldı kol kanadım, yanıma düştü.
Ayaz Hanım direkt gir.
Bitsin ya.
<laughs> Hadi hadi. Çekiyorum.
Ay esanım, esanım, çık eyvanda gel sanım. Aziz misafir gelmiş, şeker şerbete sanım. Aziz misafir gelmiş, şeker şerbete sanım.
E kime okudun şimdi?
Kimi? Cane ablama. <laughs>
<laughs> Öpücük de at bakayım. Canım benim.